Merhaba arkadaşlar, Alan Tarama ile İşaret Peşinde yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Her gün yeni bir deneyim, her gün yeni bir işaret. Sayenizde biz de işaretleri ilk gördüğümüzde çözmek için uğraşıyoruz. Alan tarama çubukları kullanarak işareti netleştiriyoruz. Emin olduktan sonra sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar, zaten görüldüğü üzere şurada zaten görüyorsunuz, yılan gibi bir çizgi çekilmiş. Geliyor, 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 geliyor. Yılan değil tabi. Şuradan ve şurada da iki göz verilmiş. Dikkat ettiyseniz güzel bir işaret bırakılmış. Zaten gözler karşıya bakıyor arkadaşlar. Size yakından da göstereyim. Bakın, gözler ortaya çıksın diye uzun bir çizgi de çekilmiş. Çizgi tam gözlere kadar getirilmiş. Getirildikten sonra da karşıya bakıyor. Şimdi arkadaşlar, gözlere zaten doğal olmadığı belli oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, gözlerin baktığı nokta şurası. Şu ön taraf. Şimdi oraya gideceğiz. Orada da ikinci bir işareti bulacağız. Çünkü gözlerin baktığı yer sadece burası. Bekçi bir asker. Neye bekçi asker denilir arkadaşlar? Hazinenin bekçisi, yani yol göstereni demek. Bakın. Şu an biraz daha ileri gitmem lazım. Tam gözlerin bakın baktığı yer burası. Tam. Şu an bulunduğum nokta arkadaşlar kapı girişi. Arkadaşlar, şurada bir oda yapılmış. Buraya bakılıyor. Şimdi arkadaşlar, burada da işaret konulmuş. Anlayabilene. Bakın. U harfi. U harfi ne demek? Açık mağara kapısı. Mağara kapısı. Eğer ters U olsaydı kapalı mağara kapısı olurdu arkadaşlar. Onun yanına da şöyle arkadaşlar. Bakın. 1, 2. Bakın. Doğal olmadığı anlaşılsın diye yakından çekiyorum. Birinci göz. İkinci göz. Buraya iki gözle bırakılmış. Yani O harfinin gösterdiği yerde iki tane göz var. Gözün baktığı yerde de kapı var arkadaşlar. Şura bir murç izi konulmuş. Ne zaman böyle uzun bir çizgi konulursa bil ki mesafe, uzaklık, yakınlık gösteriyor. Arkadaşlar, şu gözle şu murç izi arasını ölçerseniz metraj olarak da gene metreyi size verir. Aklınızda olsun, eğer hangi işaretin önünde bunu görüyorsanız, mesela işaret buradadır, kendisi buradadır. Farkı görürsünüz arkadaşlar.
Burç izi zaten çekilmiş. Bu mesafede uzak değil diyor zaten. Biz tespitlerimizi yaptık. Şurada bak farklı bir burç izi daha var. Başka bir yön daha verilmiş. Şurada da arkadaşlar yani o harfi verilmiş. Görüyorsunuz. Burada açık bir mağara olduğunu gösteriyor. Bu diğer O harfi de kapı girişi arkadaşlar. Şöyle uzun değil. Şu arada. Şu arada bir kapı girişi var. Değerli malzemeler var burada. Gözün baktığı yön. Daima. Bak şunu da kayda alabilirsiniz. Gözün çizildiğiyle üstündeki çizgi arasında ölçerek gene metrajına ulaşabilirsiniz. Bakın tekrar muş her zaman uzun muş çizgi varsa bilin ki mesafeyi de o şekil. Ama alan taramanız varsa nokta atışı yaparsınız. Arkadaşlar o harfin olduğu yer şöyle bir mağaramız var. Geliyor şöyle, çok uzun değil, şöyle şöyle. Şu tarafta da bir girişi var. Arkadaşlar burada da bazı acemi defineciler bir çalışma yapmış. O göze dayanarak bak epey uzaklaşmış. Zaten o arayı ölselerdi buraya kadar da gelmezlerdi. Şurada bir yapma taş var. Şurada görüyorsun çok güzel bir kare. O da mağara girişini söylüyor. Muhtemelen bu taşın yeri burası değil arkadaşlar. Ama kayma olmuş, buraya gelmiş. Demek ki arkadaşlar neymiş? Farklı iki göz ve çizgi ya da olsun olmasın. Yoksa zaten mutlaka karşısına bir işaret daha konulmuştur. Eğer bugün alan tarama olmasaydı açık söylemek gerekirse ben de bulamayabilirdim. Çünkü çok yetersiz bilgi bırakmış oraya. Daha bulduktan sonra hemen zaten ilk yaptığım malzemenin olduğu yerin işaretini bulmak. Onu da bulduk. Zaten bakın orada malın değerli olduğunu oradaki iki mihrapla da görebilirsiniz. 1, 2. Arkadaşlar alan tarama kullanmak basit değildir. Zamanınızı alır. Yani aldım da gidiyor tamamdır falan değil. Deneme yanılmalı olur. Biz 4. yılımıza girdik. Ondan iyi kullanabiliyoruz. Onun için arkadaşlar pes etmeyin. Çubuk eğitimleri vereceğim. Çubuk eğitimleri de takip edin. Öğrenmenizi hızlandırır. Son defa size doğayı da çekeyim.
Zirvelerdeyiz arkadaşlar. Genelde bütün yaşantılar zirvede olur. Nedeni ise vahşi hayvanlardan korunmak. Bir de günümüz o zamanlar biliyorsunuz kraliyetler hep savaşlarla anılır, savaşlarla kaybedilir. Sen üstteysen alttan bir saldırı varsa daima avantajlı bu konumdasın. Ondan dolayı hep üstte. Biz de yeni nesil olarak hep alta geçtik. Rahata alıştık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir işareti de daha da çözdük. İnşallah daha nice işaret. Arkadaşlar biz de her şeyi bilmiyoruz. Deneme yanılmayla dediğim gibi. Onun dışında da işarette bazen çözemediğimizde de alan taramalarımız devreye giriyor. Çözüyoruz. Sonra çözdüğümüz yerde işaretleri netleştiriyoruz. Size öyle naklediyoruz. Yani inşallah bilmediğimiz bir şeyi de size söylemiyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.